KOCAELİ'NİN ENLERİ seçilecek. Bu yıl ilk kez düzenlenecek olan KOCAELİ'NİN ENLERİ ödül töreni için heyecan dorukta. Tuğba Özay, Berkan Aslan'ın sunumu, Aynur Aydın ve Ersan Er'in performansı ile renklenecek olan ödül gecesi yirmi yedi Mart Pazar Başiskele'de özel bir otelde gerçekleşecek. Kırmızı halı geçidinden sahne performanslarına tam bir Oscar havasında gerçekleşecek görkemli törende iş, sanat ve basın sektöründen önemli isimler ödüllerini alacak. Organizasyonun kurucusu ve genel koordinatörü Seval Bayraktar T V kırk bire yaptığı açıklamalarda tüm Kocaelili vatandaşları ödül töreni gecesine davet etti.
Dediğim gibi bu zaten enleri seçerken e, yaklaşık yedi kişilik bir kadroyla e, şunu araştırdık. Ne zamandır sektörde var? Müşteri portföyü nedir ve müşterilerin memnuniyeti ne derecededir? Yani kişinin vizyonu bile bizim için o anda çok önemli e, bir kategoriydi. Tabii ki de e, şu an için zaten biletli girişlerimiz mevcuttur. Bütün Kocaeli'nde eğer ki bir sektörün içindeyseniz o geceyi kaçırmamanızı rica ediyorum. Çünkü e, daha sonrasında her yıl düzenli olarak e, düzenleyeceğimiz bir program. E, biraz daha medya ve ulusal basın, yerel basının yer alacağı bir program. E, İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur.